Demek Ömer vurmuş. Ne diyorsun sen Mamure teyze?
Duydun işte Kara Bayram. Basbayağı Ömer vurmuş işte. Benim ahmak oğlum da bunun suçunu üstlenmiş. Sırf ablası üzülmesin diye. Ah benim ahmak oğlum. Ah benim salak oğlum. Ah nasıl vicdanın sızlamadı ha? Nasıl, nasıl siz ikiniz bunu bile bile sustunuz ha?
Fatma, doğru mu söyledikleri?
Ya sen neler diyorsun ya? Doğru falan değil Bayram. Ya Ömer diyor işte ben vurmadım diyor. Hem Hacı Ali de dedi. Dedi ben vurdum dedi. Orada söyledi, kendi ağzıyla söyledi. Ya ötesi yok bunun. Belli ki Mamure Ana'nın canı çok yanıyor da ne dediğini bilmiyor. Ya ben duydum. Odadan bir şey almaya gidiyordum. Fatma ile Ömer konuşuyordu. Ömer itiraf edeceğim artık vicdanım el vermiyor dedi. Ya Fatma engel oldu. Kamuran'ı öldürdüğünü kimseye söylemeyeceğim dedi. Duydum kulaklarımla.
Ya senin söylediklerin doğru mu peki?
Ya doğru Bayram, doğru duydum. Yalan söylüyorsun. İftira ediyorsun. Yalan mı söylüyorum? İftira atıyorum öyle mi? Ya ben durup dururken senin kardeşine niye iftira atayım? Ömer sen söyle. Vicdanım el vermiyor diyordun. Bak suçsuz günahsız bir adamın mapus damlarında çürümesine gönlü razı olacak mı? Söyle. Söyle, vurdun mu vurmadın mı? Ömer.
Fatma sen sus.
Susma artık Ömer. Susma da konuş, konuş.
Yok. Yok ben vurmadım Mamure teyze. Hacel abi vurdu gözümün önünde vallahi.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Ya niye yalan söylesin? He? Kendi ağzıyla söylüyor işte çocuk. Allah Allah, Hacel de söyledi, ben yaptım dedi ya.
Yalan söylediğin senin bu telaş etmenden belli zaten. Yürü, yürü gidiyoruz, yürü.
Ama ya bırak Allah aşkına bırak nereye?
Ya bırak nereye ya?
Yürü jandarmaya gideceğiz. Haceli bir bir anlatacak ne olduğunu. Yaptığının cezasını çekeceksin.
Bırak Allah'ın aşkına bırak Mamure teyze ya bırak.
Bırak ya.
Ya bırak ya.
Bırak Allah'ın aşkına bırak ya. O bir şey yapmadım diyor işte.
Onu Haceli'yle yüzleşince göreceğiz. Yürü.
Ya bırak ne olur bırak.
Yürü jandarmaya gideceğiz. Sen de bu yalana ortak olduğun için cezanı çekeceksin Fatma.
Ya bırak kardeşimi. Ya abla kardeş ikisi de yalan söylüyor Bayram. Ya ne yalan söylüyor ya? Ne Ne yalan söylüyor? Asıl sen yalan söylüyorsun. İftira atıyorsun. Ya senle aramızdaki mevzuya niye kardeşimi karıştırıyorsun, bulaştırıyorsun ha?
Asıl siz iftira atıyorsunuz. Benim oğlumu kendinize kurban ettiniz. Ama izin vermem. Yürü, yürü jandarmaya gidiyorsun.
Ya bırak kardeşimi.
Ya bırak Allah'ın aşkına bırak. Ya ben vurmadım, bir şey yapmadım diyorum ya.
Yürü, bir bir gerçek ortaya çıkacak. İçeri gireceksin. Haceli dışarı çıkacak, sen içeri gireceksin. Yürü diyorum, yürü, yürü be, yürü.
Yok ben bir şey yapmadım. Bırak ya Allah'ın aşkına bırak ya.
Sen yaptın.
Ben vurmadım ya.
Yalancı, sen vurdun, yalancı Ömer. Ömer. Sen vurdun.
Ömer gel buraya lan.
Ömer! Ömer!
Gel buraya.
Ömer!
Gel buraya Ömer. Sen yaptın Ömer.
Ömer! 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 Kardeşim dur! Ömer! Kardeş! Ömer! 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 Tut! Bayram tut! Ömer!
Tut hemen hastaneye götürelim.
Ömer! Kardeşim! Kardeşim! Dayan! Dayan kardeşim. Ömer! Ömer! Ömer kardeşim! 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 Kendini Allah'ın aşkına! Allah'ın aşkına! Kardeşim ne olur hızlı! Ne olur hızlı gidelim ne olur! Ömer!
Allah'ım yazık oldu çocuğa. Kızım sen duyduklarından emin misin? Kimsenin günahına girmeyelim.
Ya emin olmasam der miyim ana ben sana hiç? Benim vicdanım rahat. Kimsenin günahına girmedim ben. Ömer ben teslim olacağım dedi. Fatma da hayır olmayacağım dedi. Duydum.
Gelinin doğru söylüyor Razca. Eğer suçlu olmasa kaçar mıydı hem böyle?